Öyle. Ha, canım benim, canım. Evlendiniz mi da?
Nene, sana kaç kez anlatacağım. Aramızda hiçbir şey yok. Anladın mı? Yok. Yok.
Nikahın yok mu senin?
Ben nikah istemiyorum.
Püh, utanmaz. Nikahsız olur mu hiç? Bu kandırdı seni değil mi? Dedesi de beni kandırmaya kalktıydı.
Ne kandırması nene ya? Bak son defa anlatıyorum. Ben eve doğru gidiyordum. Arabama bindi benim. Sonra da inmedi işte ya. Neyse ya. Geç oldu. Hadi biz yatalım.
Uy, dur bakayım. Nikahsız olmaz dedim, terbiyesiz.
Ya nine yanlış anladın. Ben odamda yatacağım. O isterse dışarıda yatsın. Bana ne?
Kız odada yatacak.
Peki ben nerede yatacağım? Bir dakika nineciğim.
Çık dedim sana, çık dedim.
Bir dakika.
Çık öyle, hadi.
Bir dakika nine. Ya bir dur. Nineciğim.
Nikahsız olmaz.
Nineciğim. Nine. Nine bir dakika bir dakika. Nineciğim.
Nikahsız olmaz dedim sana.
Ya nine. Ya of ya of. Allah kahretsin ya. Kahretsin.
Uy, ne kadar da soğukmuş. Uy. Allah rahatlık versin uşağım.
Cadı. Senden kurtulduğum gün koç keseceğim koç. Yo koç yetmez. Deve yatıracağım deve. Anca yeter.
Nasıl? Rahatta mısın? Uy, nasıl da romantik bir gece daha yıldızlar altında.
Bana bak. Bana bak. Elimden bir kaza çıkmadan gir içeri. Gir.
Aman be. Haçan sen iyilikten anlamıyorsun da. Tamam eyvallah. Lakin teşekkürden de anlamıyorsun. Ne biçim adamsın be?
Yere bassın senin iyiliğin. Baş belası.
Kime dedin?
Sana dedim çirkin cadı.
Kim? Sen asıl kendine bak be. Orman canlısı ne olacak?
Ne? Sabah horoz öter ötmez seni arabaya atıp göndermezsem o dediğin olayım he mi? Hadi gir içeri.
Aman ne halin varsa gör. Sinirli uşak ne olacak?
Gir.
Hı.
Aman Allah'ım.
Ben senin sevdiğini
Geç kaldık, geç kaldık, geç kaldık ya.
Uyandı bir daha. Günaydın diyecektim ama saat öğleyi de geçti. İyi günler diyelim o zaman.
Kahretsin, kahretsin, kahretsin. Ben Çilli Horoz'un sesini nasıl duymadım ya? Nasıl? Nasıl?
Bilmem. Sesi kesilmiştir belki. Havalar soğudu ya, o sebep.
Yine ne yapıyorsun? Bu ne?
Çorba. Senin için yaptım da. Dedim bütün gece dışarıda etleri kesilmiştir. Sıcak sıcak içsin de içi ısınsın. İç.
Dur ya.
İç.
Ya dur.
İç da. İç.
Dur ya.
İç ne nazlanıyorsun?
Dur. Ya dur.
İç iç iç.
Dur.
Aa, aa! Ne yaptın da?
Çilli Horoz! Sen ne yaptın ha? Çilli Horoz nerede? Nerede?
Çorbada.
Ha? Gel buraya, kaçma! Ben şimdi seni var ya! Ah! Oh! Ah! Oh! Şimdi geberteceğim seni!
Oy!
Gel buraya! Gel! Seni yiyeceğim! Öldüreceğim! Gel buraya! Gel buraya, çıldırtma! Yakaladım seni! Gel buraya!
Bırak!
Gel buraya! Gel buraya!
Bırak dedim!
Gel buraya!
Bırak da!
Gel buraya!
Ay!
Gel buraya!
Bırak da! Bırak! Bırak!
Oo! Ah! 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 Oh! Oh! Ah! Ah! Bittin sen. Seni var ya, elimden kimse kurtaramaz, kimse!
Bunların ikisi de inatçıdır.
Ay! Ay!
Gel buraya! Gel buraya!
Ay!
Gel!
İmdat! Bırak!
Halledeceğiz, tamam mı?
Merak etme, hallederim, merak etme.
Bırak beni!
Kıpırdama!
Bırak dedim!
Görürsün.
Bırak dedim sana!
Uşağım dur, ne diyorsun bakayım sen ha? Bırak ula o kızı.
Ay!
Seni terbiyesiz seni. Seni terbiyesiz.
Ay, ay.
Oy!
Nene!
Utanmaz.
Oy!
Ya
Oy!
Ahlaksızlar sizi.
nene! Ne yapıyorsun nene?
Terbiyesizler. Seni çapkın.
Oh!
Seni terbiyesiz.
Ah! Oh! Ah! Nene ya? Ah!
Ah,
Ah! Ah! Ah!
Ben sana evlenmeden olmaz demedim mi?
Ya, ya nene ne evlenmesi ya? Ne evlenmesi ya? Ne evlenmesi?
Ha, Allah seni.
Ah! Ah!
Allah seni terbiyesiz.
Ah! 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 Oh. Hocam.